Bir ağızdan şarkı söylemeye başlamışlar. Eşek anırıyor, köpek havlıyor, kedi miyavlıyor ve horoz da ötüyormuş. Bu şekilde kapıya kadar gelmişler ve bu sesleri duyan haydutlar onları gördükten sonra arkalarına bile bakmadan korkup kaçmışlar. Eh haydutlar kaçınca bizim akıllı hayvanlar hemen haydutlardan kalan ziyafet sofrasının başına oturmuş ve tüm yemekleri afiyetle yemişler. Güzel bir ziyafetten sonra herkes kendisi için en rahat köşeyi seçmiş ve ışıkları kapatıp bir güzel uykuya dalmışlar. Bir süre sonra geri gelen haydutlar etrafın sessiz olduğunu görünce neler olduğunu anlamak için içlerinden birini eve göndermişler. Eve giden haydut etrafa bakmış. Kimse yok. Işıkların kapalı olmasından etrafı göremeyince ışığı yakmak için mutfağa gitmiş. Tam ışığı yakacakken kedinin karanlıkta parlayan gözlerini görmüş ve korkudan üstüne atlamış. Kedi de durmamış ve adamın üstüne atlayarak onu tırmalamaya başlamış. Korkan haydut evin salonuna koşmuş ve köpeğin kuyruğuna basınca köpek de hayduta saldırmaya başlamış. Canını zor kurtaran haydut arka bahçeye kaçmış ama orada da eşek karşısına çıkmamış mı? Eşek de arka ayaklarıyla ona tekme atmış. Tüm bunlar olurken çatıdaki horoz da tüm gücüyle bağırınca haydut artık dayanamayıp kaçarak arkadaşlarının yanına gitmiş. Haydut arkadaşlarına evde bir cadı olduğunu ve yüzünü tırmaladığını, sonra bir adamın sopayla dövdüğünü, damdaki yargıcın "Getirin bana şu adamı" diyerek bağırdığını söyleyerek o evde ilginç şeyler olduğunu söylemiş. Haydutlar bunu öğrendikten sonra buradan kaçmışlar ve bir daha asla geri dönmemişler. Haydutları kaçıran hayvanlarsa buldukları bu evden son derece memnun kalmışlar ve Bremen'e gitmekten vazgeçerek artık burada kalmaya karar vermişler. Dört Bremen mızıkacısı evde mutlu mesut yaşamaya başlamışlar.
Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Merhaba, Pinocet kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı hem Spotify'dan hem de YouTube'dan takip edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler dileriz. Minik Penguen'in keşifleri. Buzullarda yaşayan ve yüzmeyi çok seven bir minik penguen varmış. Bu penguenin adı Pengu imiş. Günlerden bir gün denizin derinliklerinde yine gönlünce yüzerken kayalıkların altında bir harita bulmuş. Büyük bir heyecan sonrası haritayı daha detaylı bir biçimde incelemek için hemen suyun yüzeyine çıkmış. Kimsenin olmadığı bir yerde haritayı açarak tüm detayları anlamaya çalışmış. Anladığı kadarıyla harita çok eskilerden kalmış bir hazinenin yerini göstermekteymiş. Bulundukları yerden epey uzak bir noktayı gösteren bu hazine haritası hakkında ailesine bilgi vermeli mi yoksa vermemeli mi karar verememiş. Çünkü ailesine bu haritadan bahsedecek olsa anne ve babası onun büyük maceralara atılmasını hiç istemeyip bu haritadan kurtulmasını dilerlermiş. Ve böylece Pengu'nun macerası da başlamadan sona erermiş. Anne ve babasına haritadan bahsetmese, bu sefer de haritada gösterilen yere gitmek için nasıl bir yol bulacak, işte bunu bilmiyormuş. Birkaç gün ne yapması gerektiğini en ince ayrıntılarıyla düşündükten sonra yakın arkadaşlarına bulduğu bu haritadan bahsetmeye karar vermiş. Arkadaşlarını bir araya toplayarak bulduğu bu define haritasını onlarla paylaşmış. Pengu'nun arkadaşları da bu olay karşısında çok heyecanlanmışlar. Bir an önce haritada işaretli yere gidip hazineye kavuşmak istemişler. Ancak bunu yapmak için güzel bir plana ihtiyaçları olduğunu hepsi de biliyormuş.
Günler boyu düşündükten sonra yalnız başlarına bu işin içinden çıkamayacaklarına karar vermişler. Onlara inanacak ve dahası onlarla birlikte bu hazine avına gelecek bir yetişkinden yardım almaya karar vermişler. Bu yetişkinin kim olması gerektiği konusunda ortaya koydukları pek çok fikir arasından en mantıklı olanının öğretmenleri olduğu noktasında hemfikir olmuşlar. Okula gittikleri ilk gün öğretmenlerini teneffüs sırasında yalnız başına yakalayarak tüm olanı biteni bir çırpıda ona da anlatmışlar. Öğretmenleri duydukları karşısında hem çok heyecanlanmış hem de bu işin içinden nasıl çıkacakları konusunda uzun uzun düşünmeleri gerektiğini söylemiş. Yapılan toplantılar ve planlar sonucunda öğretmenleriyle birlikte gün doğumuyla beraber defineyi aramaya gitmeye karar vermişler. Günün doğumuyla birlikte haritayı da yanlarına alarak haritada gösterilen yöne doğru yüzmeye başlamışlar. Yüzmüşler, yüzmüşler, yüzmüşler. O kadar fazla yüzmüşler ki artık hiçbirinde güç kalmamış. Ama definenin bulunduğu yere de varamamışlar. O kadar fazla yüzmüşler ki artık hiçbirinde güç kalmamış. Ama nihayet definenin bulunduğu yere de varmışlar. Haritada gösterilen yere vardıklarında tam da göründüğü gibi onları bekleyen koca bir sandık ve bu sandığın içinde de altınlar varmış. Bu kadar emek karşılığında defineye kavuştukları için hepsi çok ama çok mutlu olmuşlar. Ve sandıklarını alarak evlerinin yolunu tutmuşlar.
Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Prenses ve Ejderha.
Çok uzun zaman önce kral ve kraliçe çocuk özlemi çekiyorlarmış. Bu yüzden dilekleri gerçekleştiren boynuzlu atı bulmak için büyülü ormanı ziyaret etmişler. Gel zaman git zaman derken sonunda boynuzlu atı bulmuşlar. Kral, "Vay canına, boynuzlu at, senden bir ricada bulunmaya geldik. Lütfen bize bir bebek getir." Boynuzlu at, "Dünyanızı mutlulukla aydınlatacak bir kız çocuğu için dileğiniz kabul edilecektir," demiş. Boynuzlu at, kral ve kraliçenin dileklerini yerine getirmiş ve krallık kısa sürede prensesine kavuşmuş. Kral ve kraliçe çok mutluymuş. Kraliçe, "Canım, canım bebeğim benim. Sana Fiona adını veriyorum," demiş. Prensese tıpkı bir prens gibi bütün savaş becerileri öğretilmiş. Ata binme, kılıç dövüşü, kendini koruma ve daha fazlası. Her gün düzenli egzersiz yapıyormuş ve sağlıklı biçimde besleniyormuş. Kralın ailesi huzur ve uyum içinde yaşıyormuş. Ta ki bir gün kralın